22 yıldır sürdürmekte olduğu devlet demiryollarındaki görevinden ayrılıp AK Parti'den milletvekili aday adaylığını açıklayan Yakup Güven, siyasete neden girdiğini anlattı.
Her şeyi düzenleyen siyasetin bir bütünüdür. Hayatın her alanına müdahale eder. Cebindeki 3 liranın 1 lirasını devlet alıyorsa siyasetle uğraşmıyorum diyemezsiniz. Elbette ki uğraşmak zorundasınız.
Aday adayı olma süreciyle ilgili açıklamalarda bulunan Güven, cebindeki 3 liranın 1 lirasını devlet alıyorsa aslında herkes siyasetin içindedir. Bu düşünceden hareketle görüş, inanç ve fikirlerime uygun olan AK Parti'yi tercih ettim dedi.
Görüş, inanç ve fikir AK Parti'yi tercih etmemdeki asıl nedenlerden biridir. İnançlı ve kararlı saygın politikaları Başbakanımızın da söylemiş olduğu gibi güçlü Türkiye sevdasındaki bu kervanda yer almak için AK Parti'den Samsun Milletvekili aday adayı olarak başvurmuş bulunuyorum.
Milletvekili seçildiği takdirde Samsun'u hak ettiği konuma taşımak için elinden gelen çabayı sarf edeceğini belirten Güven, projelerini şöyle anlattı.
Milli mücadelemizin başladığı bu güçlü Türkiye'de ve Samsun'umuzu hak ettiği yere getirmek, sosyal ve çağdaş bir kent görünümüne kavuşturmak olacaktır. Bunun yanı sıra üniversite gençliğimizin gün geçerken her türlü sorunları artmakta, işte ne bileyim yaşamsal alanları, iş bulma, sosyal imkanları, yani gelişen Türkiye'mizde mutlaka olacaktır ama bunların da bir çaresi için biz her ilimizde üniversite koordinasyon merkezi kurmayı projelerim arasında yer aldım. Bu projede üniversitelerimizde okuyan öğrencilerimiz iki kategoride: bir, sorunlarıyla ilgilenmek, ikincisi de yapmış oldukları proje ve çalışma alanlarını değerlendirmek ve kısa sürede istihdama katabilmek için üniversite öğrencilerimize yönelik böyle bir girişim içerisine girdik. Özürlerimizle ilgili olarak sosyal faaliyet ve yaşam alanlarını daha iyi bir hale getirmek için özürlerimizle ilgili olarak da çalışmalarım mevcuttur. Diğer bir başka başlık ise muhtarlarımızın sorunları. Bunların kökten çözecek bir yapılandırma İçerisinde işte ne bileyim sosyal güvenliğinden tutun da mali imkanlarına varana kadar her türlü sorunun giderilebileceği bir onları yüksek bir yaşam kalitesine çıkarmak.
En önemli projesini de açıklayan Güven, Karadeniz ile Akdeniz arasındaki demiryollarını birleştireceğiz. Samsun transit taşımacılığın merkezi olacak. Ayrıca Bafra ve Çarşamba ilçeleri arasında da demiryolları yaparak bu iki ilçeyi birleştireceğiz diye konuştu.
Asıl projem ise mensubu da bulunduğum devlet demiryollarının Doğu blok ülkelerinden gelen malların, Karadeniz limanlarına gelen malların demiryolu ile Akdeniz'e transit taşımacılığı alanında olacaktır. Bu bazda buraya gelen yükler transit olarak konteynerlarla Akdeniz'e taşınacak ve Samsun'u transit taşımacılığın bir cazibe merkezi haline getirmek olacaktır. Bununla birlikte iş imkanları, istihdam alanında da büyük bir gelişmeler sağlanacaktır. Bunun yanı sıra Sivas'tan başlamak kaydıyla Sivas, işte efendim Tokat, Amasya gibi illerin Samsun Havalimanı'na kargo taşımacılığını geliştirmek üzere etkin bir proje içerisinde de çalıştığımı ayrıca ifade edeyim. Örneğin Bafra ile Çarşamba'yı bir demiryolu ağıyla birleştirebiliriz. Yani çok modern bir hale gelir. Yani turizm ister istemez açılacaktır. Devre mülk yatırımları ister istemez devreye girecektir ki bu şekildeki bir projede hem Samsun'da yaşayan vatandaşların hem de turizm açısından gerçekten çok bir gelire sahip olacaktır. Bu bazda daha da çok işimiz var diye düşünüyorum. Demiryolu taşımacılığımız, yani Akdeniz'e direkt ulaşacak olan demiryolları taşımacılığımız gerçekten Samsun'umuza bir hayat katacak. Yani binlerle ifade edecek derecede iş imkanları ve istihdam alanları sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yani çok özel olarak bu projenin derhal hayata geçmesi gerekiyor. Çünkü bunu İstanbul bazında yapılamaz. Çünkü neden? İstanbul'un ne altyapısı buna el verir ne de üst yapısı el verir. Onun için bugün hem Karadeniz limanı olarak bunun bir cazibe merkezi haline gelebilmesi için Samsun'un bu projenin hayata geçirilmesi gerekiyor.